Hepinize selam arkadaşlar. Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Arbitrum tarafından desteklenen Stylus test ağındaki işlemleri birlikte yapacağız arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda herhangi bir airdrop ya da herhangi bir ödül olacaksa eğer bu işlemleri daha öncesinde yapmamız bizim için oldukça yararlı olacaktır. Lütfen bu videomuza like atmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Dilerseniz şimdi testnet işlemlerine birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, işlemlerimize başlamamız için öncelikle MetaMask cüzdanımıza Stylus test ağını entegre etmemiz gerekiyor. Bunun için hemen yukarıdaki MetaMask cüzdanıma tıklıyorum. Daha sonra buradan ağ ekle butonuna gelip manuel olarak ağ eklemek istediğim için buraya geliyorum arkadaşlar. Hemen aşağıdan manuel olarak bir ağ ekleyelim. Buradaki bilgileri doldurmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu anda ben buradaki maddeleri doldurdum. Sizler için açıklama kısmına bırakıyorum veya burada videoyu durdurup ekran görüntüsü alıp kendiniz yazabilirsiniz. Hemen bakalım Stylus testnet ağı gelmiş mi? Burada zaten görünüyor geldiği. Evet, gördüğünüz gibi buraya da testnet ağımız başarılı bir şekilde entegre edilmiş. Sıkıntı yok. Cüzdan işlemlerimizi tamamladıktan sonra testnet tokenları almamız gerekiyor. Ama bunun için Ethereum mainnet kısmında en az 0.001 tane Ethereum'umuzun olması gerekiyor. Benim cüzdanımda zaten Ethereum var. Buradan MetaMask cüzdanımızı bağlayalım. Hemen sonraki diyorum, bağla diyorum. Hemen buradan Sepolia ağını seçelim. Eğer burada tweet atarsak ve burada tweetimizin linkini yapıştırırsak arkadaşlar bizlere iki kat bonus vereceğini söylüyor. Ben bu bonusu istemediğim için buradaki butona tıklıyorum. Evet, bütün bu işlemleri yaptıktan sonra MetaMask'imizi Arbitrum'un Bridge platformuna bağlayalım. Hemen buradan MetaMask cüzdanımızı seçelim. Sonraki diyelim ve buradan bağlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim Arbitrum Sepolia ağında az önce zaten testnet tokenlarını yollamıştık. 0.05 Ethereum bulunuyor. Arbitrum Sepolia'dan Stylus testnet ağına 0.03 Ethereum yollamak istiyorum. Tabii ki bu Ethereum'lar, unutmayalım ki gerçek varlıklarımız değil. Bunlar testnet Ethereum'lar arkadaşlar. Yani gerçek parayla herhangi bir işlem yapmıyoruz burada. Hemen buradan Move Funds köprüleme işlemini gerçekleştirelim arkadaşlar. Buradan onaylı butona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir pencere açıldı ve işlemlerimin tamamlandığını bizlere belirtti. Şu anda ne yaptık? Arbitrum Sepolia ağında bridge işlemleri yaptık ve bunları gerçek parayla yapmadık. Şu anda tek yapmamız gereken işlem olarak NFT mintleme işlemi kaldı. Gelin onu da birlikte yapalım. Şu anda arkadaşlar NFT mintlemek için Omnibase'in sitesine giriş yaptık. Buradan hemen cüzdanımızı bağlayalım. Sonraki diyelim arkadaşlar, bağlayalım. Hemen buradan Switch Chain'e basıp da ağımızı değiştirelim. Az önce gördüğünüz gibi Arbitrum Sepolia ağındaydık. Buradan butona tıklayalım ve buradan mint işlemimizi gerçekleştirelim arkadaşlar son olarak. Hemen buradan onaylayalım. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde mint işlemimizi de yaptık. Evet arkadaşlar, Stylus testnet işlemleri için yapmamız gereken işlemler bu kadardı. Bizleri coinmuhendisi.com web sitemizden de takip etmeyi unutmayın. Yeni başlayanlar için olsun, blog kısımları olsun, videolar olsun, komisyon indirimli borsa kayıtları olsun arkadaşlar. Blog kısmına girdiğiniz zaman da kripto piyasasında oluşan haberleri ve çeşitli proje incelemelerini en detaylı şekilde sizlere sunuyoruz. Bu videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.